Çevre Şehircilik Bakanlığımızla işbirliği halinde Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu önemli bir çalışmaya tanıklık ediyoruz. Hep söylediğimiz deprem sonrası daha bir duyarlılık oluşturarak mikro bölgeleme yöntemiyle zemin çalışmalarıyla ilgili ağırlıklı şekliyle Melikgazi, Koca Sinan, Talas hacılarımız olmak üzere şehir merkezinde bu çalışmaları yapmak suretiyle şehrimizle ilgili hazırlıklarımızı yapacağız. Bu konuda zeminle ilgili bilgilendirme böylece sağlanmış olacak. Ben yüklenici firmamıza teşekkür ediyorum. Gerçekten bu işte uzmanlaşmış bir ekip, tam nokta atışı. Tabii Afet İşleri Daire Başkanlığımız şehrimizdeki dirençli şehirler mantığı içerisindeki yaklaşımı ile afet dönemlerinde yönelik hazırlıklarını sürdürüyor. İlla bir afetin olması, felaketin olması beklenemez. Kul bazında önlem almak, gerekli çalışmalar yapmak amacıyla şehrimizin bizi seven, güvenen insanlarına layık olmaya çalışıyoruz. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aldığı veriler de gerçekten anlamlı ve önemli. Daha sonra tabii bunun raporlamasıyla da birlikte kamuoyunun bilgilendirmesi sağlanacak. Özellikle de Çevre Şehircilik Bakanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Buradaki değerli ekibiyle birlikte.